Emekli bayram ikramiyesi ne kadar oldu? Erdoğan açıkladı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, kabine toplantısının ardından kameraların karşısına geçti ve önemli açıklamalarda bulundu. Stokçuluk ve fahiş fiyatla daha sıkı mücadele edileceğini belirten Başkan Erdoğan, fiyatlardaki balonun söneceğini tahmin ediyoruz. Sabırla, dirayetle daha çok çalışarak daha sıkı mücadele ederek bu dönemi de geride bırakacak ve ülkemizi hedeflerine ulaştıracağız ifadelerini kullandı. Emekli bayram ikramiyesinin ne kadar olacağı da vatandaşlar tarafından merak ediliyor ve bugün toplanan Cumhurbaşkanı kabine toplantısının ardından 2022 Ramazan Bayramı emekli ikramiyesinin ne zaman yatırılacağı ve emekli ikramiyesi hakkında detayların belli olması bekleniyordu. Ancak kabine sonrası bayram ikramiyesi ile ilgili bir açıklama yapılmadı. Konunun bir sonraki kabinede ele alınması bekleniyor. Cumhurbaşkanlığı kabinesi 2 haftalık aranın ardından bugün Başkan Erdoğan başkanlığında Beştepe'de toplandı. Toplantıda milyonlarca emeklinin merakla beklediği bayram ikramiyelerine yapılacak zamla ilgili bir karara varılması da bekleniyordu. Ancak kabine sonrası bayram ikramiyesi ile ilgili bir açıklama yapılmadı. Konunun bir sonraki kabinede ele alınması bekleniyor. Böylece milyonlarca emeklinin zamlı Ramazan Bayramı ikramiyesinin kabineden çıkması muhtemel karar doğrultusunda 2 Mayıs 2022'den önce hesaplara yatırılması planlanıyor. TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu, son torba teklif üzerindeki çalışmaları henüz bitirmişken, bakanlıkların acil talipleri üzerine yeni bir torba teklif üzerinde çalışmanın başladığı ortaya çıktı. Hükümetin, Ramazan ayı içinde yasalaşması gereken bazı acil düzenlemeleri oluşturulacak torba teklifle meclis gündemine getirmeye hazırlandığı öğrenildi. Çok sayıda bakanlık, kendisi için önemli ve acil bulduğu düzenlemelerin pakete girmesi için uğraşırken, en ilgi çeken planlamanın emekli ikramiyesi olduğu öğrenildi. Emeklilere bayramlarda verilen ikramiyenin her yıl enflasyon oranında artırılması planlanıyor. Enflasyon oranında artırılırsa, bu Ramazan bayramında 1100 lira olan ikramiye tutarı, 1500 civarına yükselecek. Tartışmaları bitirmek için düzenlemenin yasayla yapılması ve hazırlanan torba teklifin içine konulması önerildi. Böylece her yıl ayrı bir düzenleme yapılmasına gerek kalmayacak. Asgari ücrete yapılan %50,51'lik zam, memurlara ve emeklilere yapılan ilave iyileştirmeler ikramiyede de artış beklentisi oluşturdu. Bu yılın ilk bayram ikramiyesi için Nisan ayı sonunda ödemeler beklenirken, bayram ikramiyesi zammı için de 4 formül ön plana çıktı. Formül 1, ikramiye formüllerinden biri, enflasyon oranında artış yapılması. 2021 enflasyonu %36,08 olarak gerçekleşti. İkramiye yıllık enflasyona göre artırılırsa, ödemeler 1100 liradan 1496 lira 88 kuruşa çıkabilecek. Bu yıl iki bayramda toplam 2993 lira 76 kuruş ödeme alınabilecek.
Formül 2, ikramiye artışında yeniden değerleme oranı da dikkate alınabilir. Bu yılın başında bazı vergi, harç ve cezaların güncellemesinde %36,2'lik yeniden değerleme oranı baz alındı. Eğer bu artış ikramiyeye yansıtılırsa 1100 liralık tutar, 1498 lira 20 kuruş olabilecek. Bu yıl iki bayramda elde edilecek gelir 2996 lira 40 kuruşu bulacak. Formül 3, bu yılki net asgari ücrette %50,51 artış gerçekleşti. Bu oranın da ikramiye artışına uygulanabileceği öngörüldü. Bu formül hayata geçirilirse emeklilerin bayram ikramiyesi 1655 lira 61 kuruşa çıkabilecek. Yıllık alınacak toplam ödeme ise 3311 liraya ulaşacak. Formül 4, bir diğer formül ise iki bayramda da asgari ücret tutarında ödeme yapılması. Bu formüle göre emeklilere Ramazan ve Kurban bayramlarında toplam 4253 lira 40 kuruş ikramiye ödenecek. Emeklilerin ikramiyesinde yıllık 2053 lira artış yaşanmış olacak ve bayram başına ikramiye 2126 lira 70 kuruşa çıkacak. Bankaların verdiği promosyon da emekli maaşına göre belirlenecek. İkramiyeler dul ve yetim maaşı alanlara ise hisseleri oranında ödenecek.